Leyla'nın Masal Kitabı. Tembel Çocuk. Bir varmış bir yokmuş. Ders çalışmayı hiç sevmeyen Hakan adında bir çocuk varmış. Hakan o gün defteri kitabı bir kenara atmış. Ben çalışmak istemiyorum demiş ve evden çıkmış. Bir süre sokaklarda dolaşmış. Sonra parka gitmiş. Parkta çimenlere uzanmış. O sırada parktaki çiçeklere konan bir arı görmüş. Hakan, ben de bir arı olsaydım demiş kendi kendine. Çiçekten çiçeğe böyle boş boş dolaşırdım. Çalışmak zorunda kalmazdım. O anda arı Hakan'ı duymuş ve ona, sen bizim boş boş durduğumuzu mu zannediyorsun? Biz çiçeklerin özlerini toplar, bal yaparız. Akşama kadar hiç durmadan çalışırız. Çalışmayanlar mutlu olamazlar demiş. Hakan arının bu sözlerine dudak bükmüş. Çimenlerden kalkmış. Bu kez ağaca dönüp bakmış. Kendi kendine, ben bir ağaç olsaydım ne iyi olurdu. O zaman hiç çalışmazdım demiş. Hakan'ın bu sözlerini duyan ağaç ona, biz tembel değiliz diye itiraz etmiş. Her gün topraktan köklerimizle su ve besin alıyoruz. Çiçek açıyoruz, meyve veriyoruz. İnsanlar bizim meyvemizi yiyince pek seviniyoruz demiş. Hakan'ın canı sıkılmış. Bu kez serçeyi görmüş. Keşke bir serçe olsaydım. O zaman hiçbir şey yapmadan gökyüzünde uçardım demiş. Onu duyan serçe, yanlış düşünüyorsun demiş ve eklemiş. Biz kendimizi yuva yaparız, yumurtlarız, yavrularımıza bakarız. Onlarla birlikte mutlu mutlu yaşarız. Hakan serçenin cevabından sonra oradan ayrılmış. O gün parklarda, sokaklarda bir süre daha dolaşmış. Kime baksa görmüş ki çalışıyor ve çalışarak mutlu oluyor. Böylece artık o da tembellikten vazgeçmiş. Evine gitmiş. Defterini kalemini toplamış ve derslerine çalışmaya başlamış. Bu onu çok mutlu etmiş. Ödevlerini yaptıktan sonra kalan boş zamanını arkadaşlarıyla oynayarak geçirmiş. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Masalı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenerek arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bir sonraki masalda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.